Arkadaşlar bugün değerlendirme testinden parabol konusuna bakacağız arkadaşlar. Yukarıdaki sağ butona bakarsanız oradan online teste ulaşabilirsiniz ya da aşağıda açıklama kısmında da ben size link paylaştım. Bu sayede ilk önce kendi değerlendirmenizi yapın. Çözemediğiniz sorularda bu videoda size yardımcı olacağım. Buna göre de çalışmayı beğenirseniz videoyu beğenin ya da yorum atarsanız sevinirim. İlk sorudan başlayalım. İlk soruyu yapamayanlar parabolü durumlarına çalışması lazım arkadaşlar. İlk önce burada x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre parabolümüzün iki tane kökü var. Yani şöyle bir kabaca grafik çizeyim mesela. İki tane farklı kök olduğunu görüyoruz. O yüzden bunun deltasının sıfırdan büyük olmasını sağlayacağız. B kare eksi dört A C diskriminantın açılımıydı. Yerine yazalım şimdi A, B'si ve C'sini tanımladım. Bu sayede on altı eksi dört çarpı iki çarpı m eksi üç büyüktür sıfır. Gerek sadeleştirmeyi yapalım. iki eksi m eksi üç büyüktür sıfır. Eksi m eksi üç büyüktür eksi iki. Yani m eksi üç küçüktür ikiden, m küçüktür beş gelir. Bize m'in en büyük tam sayı değerini soruyor. O yüzden cevabımız dörttür. Cevap Bursa'dır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Tepe noktası ile ilgili bir sorumuz var. Tepe noktasını bir şuraya yazalım. Tepe noktası R K ile gösterilirdi. R'miz eksi B bölü iki A. K'mız da arkadaşlar F R şeklinde, yani F eksi B bölü iki A şeklinde bulunabiliyordu. Burada daha farklı bir yol izleyelim. Fx A çarpı x eksi R'nin karesi artı K şeklinde yazılabilirdi. Buradaki R ve K tepe noktasının koordinatları oluyor arkadaşlar. E, sorumuza baktığımızda eksi üç eksi R eşit olursa R'miz üç, K'mız da eksi beş çıkıyor. Bu sayede tepe noktası üçe eksi beştir. Yani cevabımız üç eksi beşten eksi iki çıkar. Yani cevap Adana'dır. Üçüncü sorumuza bakalım. Parabolün denklemini soruyor bize. Parabol denklemi için grafiğe bakıyoruz. Parabolün x eksenini iki noktada kestiğini görüyoruz. Yani iki tane kökünü vermiş bize. O yüzden fx eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki formülünü kullanabiliriz. Kökleri verildiğinde bu formülü kullanıyordunuz. Ve bir bilgi daha var elimizde. f sıfırın sekiz olduğunu biliyoruz. Bunlar sayesinde fx'i, yani parabolümüzün denklemini bulabileceğiz. x bir yerine eksi dört yazalım. X artı dört oldu. X iki yerine iki yazalım. X eksi iki oldu. A'yı bulmak için f sıfır eşittir sekiz denklemini kullanalım. X eşittir sıfır için f sıfır A çarpı dört çarpı eksi iki eşittir sekizden a eksi bir çıkar. Yani fx eksi x kare eksi iki x artı sekiz gelir. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü soruda fx eksi bir eşittir kırk yedi denkleminin kökler toplamını soruyor. İlk önce biz bu fonksiyonun denklemini bulalım. Fonksiyonun parabol olduğu açıktır. Gördüğünüz gibi çift katlı kökümüz var. O yüzden üçüncü soruda yaptığımız gibi a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x ikiyi kullanabiliriz. Ancak burada x bir ve x iki aynı olduğu için ikisine de eksi bir yerleştiriyorum. Yani x artı bir çarpı x artı bir olur. Düzenlediğimde fx eşittir a çarpı x artı birin karesi gelir. Şimdi şuradaki noktaya yine dikkat ediyoruz arkadaşlar. F sıfırı dört vermiş. Bu sayede a'yı da bulacağız. X yerine sıfır yazalım. X eşittir sıfır için f sıfır a çarpı bir eşittir dörtten a'yı dört bulmuş oluyoruz. Şimdi a'yı dört bulduktan sonra fx'imizi tam olarak yazalım. Fx eşittir dört çarpı x artı birin karesidir. Şimdi fx eksi bire bakalım. X yerine x eksi bir yazalım. dört çarpı x kare oldu. Eşittir kırk yedi. Yeni bir denklem var. dört x kare eksi kırk yedi eşittir sıfır denklemi. Bunun kökler toplamını soruyor. x bir artı x ikiyi soruyor. Biliyorsunuz eksi b bölü a'dan buluyorduk bunu. Yani burada cevabımız sıfır, yani Ceyhan'dır. Beşinci soruya bakalım şimdi. Beşinci soru için fx parabolünün grafiği verilmiştir. F bileşke f bir kaçtır diyor. Şimdi simetri ekseninin iki olduğunu görüyoruz bakın. Burası üç ise buraya da yine bir birim eşit mesafede olacağı için burası birdir. Şunlar birbirine her zaman eşittir. Tabi tepe noktası formülünden de gidebilirsiniz. Hatta isterseniz biz tepe noktası formülünü kullanalım. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dı. İsteyen üçüncü ve dördüncü soruda yaptığımız gibi kökleri de kullanabilir. Aynı şeyler. Fx eşittir a çarpı r'si iki, k'sı eksi üç olduğu için bu şekilde yazılır. Şimdi a'yı bulmak için bize bir kök vermiş. F üç eşittir sıfır olduğunu biliyoruz. X eşittir üç için hemen sağlamasını yapalım. X yerine üç yazdığımızda sıfır çıkması lazım. F üç a çarpı bir eksi üç eşittir sıfırdan a'yı üç buluruz. Yani ne oldu? Fx üç x eksi ikinin karesi eksi üç oldu. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuzda bize bileşke fonksiyonuyla ilgili bir soru soruyor. F bileşke f bir sorulmuş. İlk önce içteki f biri bulmamız lazım. f bir için x yerine bir yazıyoruz. Yazdığımızda üç çarpı bir eksi üçten burası sıfır gelir.
Demek ki f sıfırı sormuş bize. f bir yerine sıfır yazdınız. F sıfırı bulmak için de x yerine sıfır yazalım. üç çarpı eksi ikinin karesi eksi üç. üç çarpı dört eksi üçten cevabımız dokuz, yani Ceyhan'dır. Altıncı soruya bakalım. Parabol ile alan arasındaki ilişkiye bakacağız. Altıncı soruda üçgenin alanını bulmak için taban ve yüksekliği bulmamız lazım. Şimdi yükseklik A noktasındaki ordinattır. Pardon, apsistir. Şuradaki apsis kaç arkadaşlar? bir. Burası bir birim. Şimdi dikkat ederseniz tepe noktasını bire iki vermiş. Yani A noktası bire iki. Bu sayede biz fonksiyonu yazabiliriz. Ve eksi bir altı noktasından geçiyor. Yani f eksi bir altı eşit. O zaman biz fonksiyonu bir yazalım. Fx eşittir. Tepe noktası sayesinde a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dan x yerine r yerine pardon bir yazalım. K yerine iki yazalım. A'yı bulmak için de f eksi bir eşittir altıyı kullanalım. X yerine eksi bir yazarsanız f eksi bir a çarpı eksi bir yazdınız dört oldu. Artı iki eşittir altı çıkması lazım. A'yı buradan bir buluruz. Demek ki fx görüldüğü üzere x eksi birin karesi artı ikidir. Şimdi dikkat ederseniz üçgenimiz yüksekliğini bulduk. Taban lazım. Taban içinde B noktası lazım bize. B noktası sıfıra kaçtır? Hemen x yerine sıfır yazalım. X eşittir sıfır için f sıfırı bulalım. Bu sayede de tabanı bulmuş olacağız zaten. Burası ne geldi? üç geldi. Demek ki B noktasındaki ordinat üç çıktı arkadaşlar. Üçgene baktığımızda üçgenimiz var. Üçgenin yüksekliğini bir biliyoruz. Tabanını üç biliyorsunuz. Alanda o zaman bir bölü iki çarpı bir çarpı üçten üç bölü ikidir. Yani cevabımız Bursa'dır. Yedinci soruya bakıyoruz. A noktası eksenler üzerindeki B C O noktaları ile verilen A B O C dikdörtgenin alanı en fazla kaçtır? En fazla soruyor. O zaman maksimumu bulabilmek için arkadaşlar kısa yol kullanabilirsiniz ya da isterseniz parabolden de yardım alabilirsiniz. Kısa yoldan şunu söyleyebiliriz. En büyük dikdörtgen kare olması lazım. Onu yapabilirsiniz. Hemen hızlıca onu da bahsedeceğim. En sonunda parabolden de yapacağım. Öncelikle A noktasını bir tanımlayalım. X'e on eksi x'tir. Bu nokta doğru üzerinde olduğu için x on eksi x'tir. E demek ki şu A C uzunluğu on eksi x, O C uzunluğu x. Şimdi kısa yoldan yapıyorum. Kısa yoldan şunu biliyoruz.
En fazla olması için kare olması lazım. Yani x ile on eksi x'in eşit olması lazım. Buradan iki x eşittir ondan x'i beş bulursunuz. Demek ki karenin bir kenarı beş ise beş kere beşten cevap yirmi beş gelir. Gayet kolay, direkt Edirne gelir. Ama ikinci yolda yapalım. Bazı sorularda zorlanabilirsiniz. İkinci yolu aklınıza kalsın. Şimdi bizim bu dikdörtgenin alanını bir fonksiyon haline getirelim. Fx diyelim ona. Fx eşittir x çarpı on eksi x. Bunun maksimum olmasını istiyorum. Hemen fx'i bir çarpalım. Çarptığımızda ne geliyor? Eksi x kare artı on x geliyor. Bakın bu parabol. Kolları aşağı doğru olan bir parabol. O yüzden tepe noktası bize maksimum değeri verir. O yüzden R'sini bulalım. R'si burada eksi b bölü iki a'dan beştir. Tabii ki de değeri istediği için k bulunması lazım. K dediğimiz f beştir. f beşte x yerine beş yazarsanız direkt yine cevabı yirmi beş bulursunuz. sekizinci soruda da aynı mantıkla gidelim. Fonksiyon alabileceği en küçük değer kaçtır? Yeni bir fonksiyon var. F ile G'yi toplayan, toplamış yeni bir fonksiyon oluşturulmuş. Biz buna isterseniz hx diyelim. Hx dediğimiz fx ile gx'in toplamıdır. Toplayalım bunları bir. Fx ile gx'i topladığımızda x'in taraf tarafa toplayalım şöyle direkt hızlıca. X kare eksi dört x eksi sekiz eşittir sıfır oluyor. Yeni bir parabol oluştu. Biz buna hx dedik. Bunun en küçük değerini soruyor. Kollarımız yukarı doğru olduğu için en küçük değeri tepe noktasından yine bulabiliriz. R'sini bulalım. Sonra değer içinde K'sını bulalım. R'si için eksi b bölü iki a'dan iki. K'sı için de f ikiyi bulalım. f iki de dört eksi sekiz eksi sekizden ne geliyor buradan? Eksi on iki gelir. Şimdi bu değerlendirme testinde konu bilginizi ölçüyoruz arkadaşlar. Bu sorular size kolay geliyorsa e, A Y T'de çıkabilecek parabol soruları var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Onları, oradaki sorular biraz daha zor. Kesinlikle konuyu bilmeden zor soru çözmek yok. on dokuzuncu soruya geçiyoruz şimdi. dokuzuncu soruda parabolle doğru kesişmediğine göre m'in en geniş aralığı nedir? Bir hatırlatma yapalım. Bir parabolle bir doğru kesişmiyorsa bu ikisinin ortak deltası arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Kökü yoktur çünkü ortak kökleri yoktur. Eğer parabol doğruyu iki noktada kesiyorsa ya da doğru parabol iki noktada kesiyorsa o zaman ortak deltaları iki noktada kestiği için iki tane kökü vardır diye düşünüyoruz. Delta sıfırdan büyük oluyor. Teğet ise o zaman da teğet ise arkadaşlar o zaman da deltası eşittir sıfır oluyor. Ortak deltayı bulabilmek için ikisini birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Burada kesişmediklerine göre delta ortak küçüktür sıfır olmak zorunda. O yüzden m artı iki x kare artı iki x artı m eşittir eksi iki x artı biri ilk önce bir düzenliyorum. Düzenlediğimde m artı iki x kare artı dört x artı m eksi bir eşittir sıfır oluşur. Şimdi bu benim için yeni bir parabol. Bunun deltasına bakacağım. Sıfırdan küçük olmasını sağlayacağım. Hemen deltasına bakalım. B kare eksi dört A C'den on altı eksi dört çarpı m artı iki çarpı m eksi bir küçüktür sıfır. Her tarafı dörde bölüyorum. dört eksi m kare artı m eksi iki küçüktür sıfır. Düzenlemesini yapalım. Hatta tablo çizelim. M kare artı m eksi altı büyüktür sıfır. Her tarafı eksiyle çarptım. Böyle bir denklem oluştu. Zorlanmamak için arkadaşlar eşitsizlik tablosu çiziyoruz. Köklerimiz eksi üç ve iki. İşaretimiz artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı. İstenen büyüktür sıfır olduğu için şuraları tarayalım. Büyüktür sıfırları. Yani cevabımız eksi sonsuzdan eksi üç açık aralığı birleşim iki açık sonsuza kadar. Yani cevap Adana'dır. onuncu soruya bakıyoruz. Parabolün simetri ekseni x eşittir iki doğrusu ise parabolün y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Simetri eksenini veren x eşittir r'dir. R dediğimiz tepe noktasının apsisidir. Yani R iki vermiş bize. R iki ise hemen formülden eksi b bölü iki a'dan yardım alalım. Eksi m artı bir bölü eksi iki eşittir ikiden m'i buradan üç buluruz. Şu an m'i buldum. Bir daha fonksiyonu yazalım. Eksi x kare artı dört x artı dokuz. Şimdi bize ne soruyor? Parabolün y ekseni kestiği noktanın ordinatını soruyor. Yani x yerine sıfır yazarsanız x eşittir sıfır için y eşittir dokuz gelir. Cevabımız Edirne'dir. Evet, parabolle ilgili değerlendirme testimiz bu şekildeydi. Sorularda yine iyi puan yakalayanlar, sertifikasını alanlar A Y T'de çıkabilecek parabol sorularına bakarsa arkadaşlar ya da ÖSYM'nin üzerinde çıkabilecek parabol sorularına bakarsa daha iyi olur. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.